Takipçilerim, kanala hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, abone olmayı, bildirim açalım. Videolara haberdar olun, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım takipçilerim. Kanala destek olursa sevinirim takipçilerim size. Bu orijinal sürmeli kehribar tesbih. Yeşil renk çok güzel, çok güzel bir tesbihtir. Çok güzel bir tesbihtir takipçilerim. İlanda zaten ilanda bu tesbih. 2019'dan beri bendedir. Bendedir. İhtiyacımı çok gördü. Şimdi ihtiyacım kalmadığı için ilana koydum ve satılık takipçilerim. Satılıktır takipçilerim. Bu bir daha üretilmiyor. Farklı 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 modeller üretiliyor artık. O orijinaldir. Kendi el yapımıdır. Kendi el yapımıdır tesbih, öyle sahte değil, orijinal tesbihtir. Takipçilerim orijinal tesbihtir. Takipçilerim. O zamanlar uygun, şimdi pahalı artık. <coughs> Takipçilerim orijinal tesbih çok güzeldi. Çok güzeldi, kullanıyordum işte, şimdi kullanmıyorum artık. Farklı bir tesbih olunca şimdi bu da satılık. Satılıktır takipçilerim. Fiyatı 1500 TL'dir. Bunun fiyatı 1500 TL'dir. Takipçilerim. Çok güzeldir takipçilerim. Tesbih. Tesbih takipçilerim, alırsanız indirim yaparım. Cüzi bir miktar indirim yaparım takipçilerim. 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 İndirim yapıp ve size kargoyla yollarım takipçilerim. Kargoyla yollarım takipçilerim. Çekimi çok güzel. Orijinaldir. Orijinal sürmeli kehribar takipçi. Orijinal sürmeli kehribar, sürmeli kehribardır. Bunun Şöyle ipim vardır takipçilerim. Şöyle sürmeli kehribardır. Sürmeli kehribardır takipçilerim. Kehribardır, sürmeli kehribardır takipçilerim. Bir dahaki videoda görüşmek sağlıkla takipçilerim. Kırıkkale'den arasmardık. İyi günler. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.